Herkese selamlar. Bugün sizlere Almanya'da ehliyet alma konusundan bahsedeceğim. Şimdi konuya başlamadan önce şöyle bir bilgi vereyim. Ben bu konuda uzman değilim. Bir eğitimci değilim. Direksiyon hocası vesaire değilim. Ben sadece burada ehliyet aldım. Süreç biraz garipti. Türkiye'den çok daha farklıydı. Yaşadığım olumsuzluklar neler? Genel olarak süreç nasıl işliyor? Ücretler ne kadar? Siz geldiğinizde neleri farklı yapabilirsiniz, nelerde zorlanacağınızı tahmin ettiğim konuları burada tartışıyor olacağım. Şimdi şöyle ikiye bölelim konumuzu. Birincisi süreç olsun, ikincisi ücretler olsun.
Gelecekteki edit yapan Toygar olarak sesleniyorum size. Videonun birinci kısmı, yani ehliyet sürecim çok uzun <laughs> olduğu için iki video oluşturmaya karar verdim bu noktada. Bu partta sadece ehliyetin sürecinden bahsediyor olacağım. İkinci partta ise neye ne kadar harcadığımdan bahsediyor olacağım.
Şimdi süreç olarak buraya taşındıktan hemen sonra şehre kaydımı yaptırdım. İkametgah gibi düşünebilirsiniz. İkametimi buraya aldım. Ondan sonrasında da sürücü kursu arayışına girdim. En başta evime en yakın olanlardan başladım. Size tavsiyem o olur. Çünkü çalışırken özellikle hani buna vakit ayırıyorsunuz ve dersler genellikle 1,5 saat oluyor. Direksiyon dersleri. O yüzden zaman kaybetmemek adına bu mantıklı bir hareket olabilir. Ben dediğim gibi evime en yakın olanlardan başladım bakmaya. Türkçe, İngilizce fark etmez dedim. Aradım genel olarak kursları ya da gittim oraya. Birkaç kere şununla karşılaştım. Dediler ki Alman kursları bu arada. Çalışanların hepsi Alman. Genellikle İngilizce bilen bir eğitmene ihtiyacımız olmuyor. Çok fazla böyle bir talep yok. O yüzden bizde hani size eğitim verebilecek, İngilizce olarak eğitim verebilecek biri yok. Birkaç kere bu yaşandıktan sonra dedim ki zaten olmuyor. Yani gitgide o şeyde çemberi de genişlettim. Dedim o zaman Türkçe bilen birinden eğitim alayım. Türk kurslarına bakayım. Bir tane buldum. Bir tane Türk kursu buldum. Aradım. Sağ olsunlar direkten zaten Türkçe konuşunca aynı şekilde benimle Türkçe konuşmaya başladılar. Dedim böyle böyle hani ben ehliyet almak istiyorum. Süreç nasıl ilerliyor? Ne zaman buna başlamalıyım falan. Dediler ki hani 6 ayı geçmediyse hemen başlatalım. Diğer türlü şöyle bir hemen bilgi vereyim burada da. Türk ehliyetiniz 6 ay geçerli. 6 ayın sonunda Türk ehliyetinizi Alman hükümeti geçerli olarak kabul etmiyor. Yani 6 ay boyunca burada yasal olarak araba kullanabiliyorsunuz. 6 ayı bir gün geçtikten sonra artık o ehliyetiniz burada geçersiz sayılıyor. Burada yaşıyor olarak göründüğünüz için buradan eğitim almanız gerekiyor. Ehliyet almanız gerekiyor tabii ki.
Tamam dedim, ben geleyim. İşlemlere başlayalım genel olarak. Gittim. Bir sözleşme gibi bir şey imzalıyorsunuz. Kontrat gibi düşünebilirsiniz. Onu imzaladım. Zaten tüm fiyatlar da orada yazıyor. Dedim ki hani bundan sonraki süreç nasıl ilerliyor? Bir fikrim yok çünkü. Öncelikle dediler LBV diye bir kurum var, devlet dairesi. Aslında kara taşıtları dairesi gibi bir kaba bir çevrimi oluyor. Oraya gideceksiniz. Orada ehliyet almak istediğinize dair beyanda bulunacaksınız. Ya bu aslında komple şeyden bağımsız, sürücü kursundan bağımsız. Yani bunu sürücü kursuna gitmeden önce de yapabilirsiniz. Özellikle Hamburg için konuşuyorum. Eyalet eyalet değişebiliyor bu anlatacağım süreçler. Değişik olduğunu bildiklerim zaten söylüyor olacağım. Dediğim gibi Hamburg özelinde bana böyle söylediler. LBV'ye gideceksiniz. LBV sizden 3 farklı evrak isteyecek yanlış hatırlamıyorsam. Birincisi sağlık eğitimi aldığınıza dair bir sertifika, yani ilk yardım sertifikası. Dedim o nedir? Burada herhangi bir kursa gidip ilk yardım kursu aldığınıza dair bir sertifika almanız gerekiyor. Bu sertifikayla, işte bu sertifika elinizde olduğu sürece 2 yıl geçerliliği var dediler. Tamam dedim. Bunu LBV istiyor. İkinci olarak göz testi istiyor. Yani gözlük, lens gibi bir şey kullanmanız gerekiyor mu araç kullanırken diye öğrenmek için. Dedim bunu nasıl alabilirim? Genellikle dediler bu ilk yardım kursunu verenlerin anlaşması oluyor. Onlar geliyor. Orada hani bu şeyde muayenede yapıyorlar belirli bir ücret karşılığında. Bu belgeyi size veriyorlar. Tamam dedim. Son olarak ne lazım? Fotoğraf. Yani bayağı bildiğiniz aslında biyometrik fotoğraf gerekiyor. O da aynı şekilde birçok aslında ilk yardım kursu, dediğim gibi yani bunlar bir paket olarak satıyorlarmış hatta ilk yardım kurslarını. İçinde ilk yardım kursu, göz muayenesi, bir de bu fotoğraf oluyormuş. Fotoğrafçılar oluyormuş. Orada fotoğrafınızı çekip bastırıp size veriyorlarmış. Tamam dedim. Bana bir iki öneride bulundular. Hani biz bu ikisine genelde yönlendiriyoruz öğrencilerimizi diye. Tamam dedim. Ama dedim bakın ben Almanca bilmiyorum. Yani kurs hangi dilde oluyor? Kurs İngilizce yapan da var, Almanca yapan da var dediler. Bu adam İngilizce biliyor diye biliyoruz. Çünkü hani Almanca bilmeyenleri yönlendirdiğimizde onlar da alabilmişti sertifikasını dediler. Tamam dedim ben de. Öyle olunca gittim. İlk yardım kursuna gittiğimde yine <laughs> şeyde olduğu gibi çok da yolunda gitmedi işler. O. İlk yardım kursuna gittiğimde dediğim gibi yolunda gitmedi işler. Dedim böyle böyle göz muayenesi. Dedi bizim anlaşmalı olduğumuz kişi bugün gelmiyor. Dedim tamam süper. Fotoğraf o da bugün gelmiyor. <laughs> Dedim tamam bugün ne alabilirim ben? Dedi ki ilk yardım belgeni alabilirsin.
Şu arkamdaki adama da ayıp ettik. Sırt pırt önüne atladık. Neyse. Dedim tamam, buraya kadar geldim. Yaklaşık 2-2,5 saat bir işkence gibi bir olay. Oturuyorsunuz. Size Almanca olarak ilk yardım anlatıyor. İşte CPR yapıyor vesaire. Siz hiçbir şey anlamıyorsunuz eğer Almancanız yoksa, takdir edeceğiniz gibi. Ondan sonra belgenizi imzalayıp sizi gönderiyor. Şimdi göz muayenesi de orada olamadığım için alternatifleri aradım. Buranın böyle büyük optiği varmış bir tane. Atos'un optik gibi düşünün. Fielmann adı. Oraya gidip orada ücretsiz göz muayenesi olabiliyorsunuz. Gidiyorsunuz, diyorsunuz ki böyle böyle ehliyet alacağım. Göz muayenesi olabilir miyim? Göz muayenenizi yapıyorlar. İşte bayağı şekiller, harfler falan, bir tane böyle mikroskop gibi bir alet var. Orada bakıyorlar. Ondan sonra imzalayıp size kağıdı veriyorlar. Bu sizin artık göz muayeneniz oluyor. Yani bir doktora vesaire gitmenize gerek yok bunun için. Ondan sonrasında fotoğraf için de ben şansıma Türkiye'den getirmiştim ama insanlar biraz internette araştırdım. Şunu da yapan var. İşte bu foto booth'lar var. İçine girip fotoğraf parasını verip fotoğraf çekildiğiniz. Fiyatlarını bilmiyorum ama 5-6 Euro'dan aşağı olmadığını tahmin ediyorum. Fotoğrafçılarla hiç ben uğraşmadım. Belki denk gelebilirsiniz, araştırırsanız bulabilirsiniz. İnternette şunu yapan insanlar da gördüm. Buradaki birçok marketten, DM'den, Rossmann'da vesaireden fotoğraf çıktısı alabiliyorsunuz. Yani bu çerçevelik fotoğraflara insanlar kendi biyometrik vesikalık fotoğraflarını koymuşlar. Orada dörtlü olarak bastırıp kesiyorlar. Fiyatı da 50 sente geliyor öyle olunca. Bu şekilde düşününce gerçekten de para değil diğerlerinin yanında. Bu da bir alternatif olabilir. Neyse. LBW'ye gidiyorsunuz arkadaşlar, bu bahsettiğim. Ben ehliyet alacağım diye. Önden tabii bunun için randevu almanız gerekiyor. Bu konuda size sürücü kursunuz yardımcı olacaktır. Hangi siteden hangi seçenekleri seçerek alacağınızı. Çünkü dediğim gibi yani siz 6 aydan önce bu işlemi yapıyorsanız ehliyetinizi, Türk ehliyetinizi Alman ehliyetinize çeviriyorsunuz. Şimdi 6 aydan sonra yapıyorsanız farkı ne? Ondan da bahsedeyim. Bu 6 ay içerisinde yaptığınızda almanız gereken ders sayısı azalıyor. Yani teorik ders sayısı azalıyor. Pardon, pratik ders sayısı azalıyor. Çünkü siz teorik sınava zaten giriyorsunuz herkes gibi. Pratik sınava da girmeniz gerekiyor. Buradaki pratik sınavda mesela beni gece sürüşüne çıkartmadılar ya da otoban için ekstra olan sürüşlere çıkartmadılar. Atıyorum 12 ders gerekiyorsa bu noktada 6 derse düşüyor ve ciddi bir fiyat farkı oluşuyor. Aynı zamanda zamandan da tasarruf etmiş oluyorsunuz. Neyse, bu işlemleri yaptım. LBW bana bir evrak verdi. Dedi ki bunu sürücü kursunuza götürün. Tamam dedim, o evrakı aldım. Sürücü kursuna geri gittim.
Evrakı verdim. Sürücü kursu da bana şunu önerdi. Dedi ki bizim çalıştığımız bir uygulama var. Adı Click Click Drive. Nedir bu? Teorik soruların olduğu bir uygulama. Yani aslında birebir aynı sorular çıkıyor. 1030 tane yanlış bilmiyorsam soru bankası var. Oradan 30 tane soruyu seçip size teorik sınavda soruyorlar. Bu uygulamayı satın almak ister misiniz dedi. Dedim alayım. Diğer türlü hani sınavdan kalıp daha fazla para harcamaktansa bununla çalışayım. Çünkü soruları da hepsi böyle yazılı soru değil. Video sorusu var, fotoğraflı soru var. Yani biraz böyle Türkiye'deki süreçten farklı. Ben 2014'te aldım bu arada ehliyetimi. O yüzden hani değişmiş de olabilir ama bildiğim kadarıyla Türkiye'deki süreçten farklı. Ben bu uygulamayı da satın aldım. Sonrasında artık çalışmaya başladım uygulamayla. Şeyi de burada Hamburg'da sınav tarihinizi, teorik ve pratik sınav tarihinizi sürücü kursu alıyor. Yani siz bu tarihi almakla uğraşmıyorsunuz. Ama mesela bildiğim kadarıyla Berlin'de herhangi bir tarih yok. Siz oraya TÜV'e gidiyorsunuz. Sıraya giriyorsunuz. Atıyorum 20 kişi 20 kişi alıp sınava sokuyorlar anlık olarak. Ne zaman müsaitseniz gidip bunu yapıyorsunuz. Ya da Münih'te gördüğüm kadarıyla internetten sizin bir randevu oluşturup ona göre gitmeniz gerekiyor. Benim sürücü kursum bunlarla ilgilendi. Tarihi aldılar, bana söylediler. Hazır hissediyor musun? Hissediyorum. Öyle olunca ben sınava girdim. İlkinde de geçtim zaten. Sınava girdiğinizde TÜV'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Sınav yeri tüv oluyor bu arada. TÜV'e gidiyorsunuz. Saatiniz geldiğinizde içeri alıyor sizi adam. Diyor ki hani hangi dilde yapmak istiyorsunuz sınavı? Ben Türkçe olarak söyledim. Bir tane iPad gibi bir alet veriyor. Bu aletle alıyorsunuz, sıraya oturuyorsunuz. Sınav başladı dediğinde soruları çözmeye başlıyorsunuz. Dediğim gibi videolu sorular var, fotoğraflı sorular var. Soruların bazıları çoktan seçmeli, çoktan seçmeli olduğunu söylemiyor kaç doğru cevabı oldu. Bazıları hani evet hayır şeklinde iki tane seçenek var. Bu şekilde süresini hatırlamıyorum. Orada oturup soruları çözüyorsunuz ama süresinden çok erken bitirebileceğinizi tahmin ediyorum. Çünkü ezberleyip girmiş oluyorsunuz yine soruları genellikle. Zaten anlık olarak sınav bittiği gibi size geçip kaldığınızı söylüyor. 10 puanlık yanlış yapma hakkınız oluyor. 30 soru var sınavda ama soruların puanları 2 ile 5 arasında değişiyor. Yani 2 yanlış yapıp kalabilirsiniz. 4 yanlış yapıp geçebilirsiniz. Bir mantığı yok maalesef. Neyse. Bu sınav sürecini de atlattık. Ondan sonra hocamla araç sürüşlerine başladık. İlk başta ben hem düz vites hem otomatik sürebilecek şekilde ehliyet almak istedim.
O yüzden 4 ders düz vites arabayla yaptık. 2 ders otomatik vites arabayla yaptık. Sınava da otomatik vites arabayla giriyorsunuz bu arada. Bu şekilde eğitimlerimizi tamamladık. Sınav günü son dersimizi yapacak şekilde ayarladık. Sabah 7'de miydi 6'da mıydı? Hocam geldi beni evden aldı. Son bir sürüş yaptık beraber. Ondan sonra da sınavın yapılacağı yere geçtik. Sınav için işte mühendis diye geçiyor. Mühendis geldi, arka koltuğa oturdu. Hocanız yanınızda oluyor. Sınava başlayabilirsiniz diyor. Burada hani majör hiçbir hata yapmamanız gerekiyor şeyde de, direksiyon sınavında da. Türkiye'dekinden çok farklı arkadaşlar. Normal araba hani trafikte nasıl kullanıyorsanız o şekilde kullanıyorsunuz. İşte hız sınırları, takip mesafesi, şeridinizin nerede olduğu, işte sinyal vermeniz, yayaların önceliği, bisikletlerin önceliği gibi konular önemli. Aynı zamanda işte paralel park yaptırıyor, acil fren yaptırıyor, U dönüşü yaptırıyor. Bunları yapıyorsunuz. İşte zaten sağa dön, sola dön gibi, işte şuraya park et gibi şeyleri, emirleri onlar veriyor size. Belirli bir rota yok. Çıktığınızda onlar işte sağa dön dediğinde sağa dönüyorsunuz, sola dön dediğinde sola dönüyorsunuz. O şekilde işliyor sınav. Yaklaşık 45 dakika sürüyor. Yani size bir 45 dakika, bir saatlik gibi bir slot ayarlamış oluyorlar ama sınavın öncesinde kimlik kontrolüydü işte. Sonrasında geçerseniz eğer o belgelerin yazdırılması, imzalanmasıydı, oydu buydu derken sınav süreniz yaklaşık 25-30 dakika. Yani çok öyle büyük uzun bir sınav değil. Başta tabii gergin oluyor ama sonrasında biraz böyle ısınınca hızlı bir şekilde normal gündelik hayatınızda araba kullanıyor gibi oluyorsunuz. Hatta benim hocamla mühendis kendi aralarında muhabbet ediyorlardı. Çok rahat bir ortam vardı. Ben Almanca bilmediğimden dahil olamadım ama şunu söylemeyi unuttum. Sınava başlamadan önce size teorik sorular soruyorlar. İşte arabanın dışında işte lastikte mesela nelere dikkat edilmesi lazım, arka stoplar nerededir, dörtlü nerededir, nasıl, neden açılır, işte kaputu açıyor, bu nedir, suyu nereden koyarsın, yağı nasıl kontrol edersin gibi gibi. Bunlarla ilgili bir video daha çekeceğim zaten. Şimdi unuttuğum başka bir şeyi videonun doğru kısmına ekleyeceğim. Pratik sınava gittiğimde mühendis geldi, benimle <laughs> Almanca konuşmaya başladı. Dedim ki ben Almanca bilmiyorum. Ha dedi, benim İngilizcem çok iyi değil ama senin için soruları en azından İngilizce sorayım. Sürüşte sağa dön sola dönü Almanca söyleyeceğim dedi. Tamam dedim, teşekkür ettim. Gerçekten de öyle yaptı sağ olsun. Ama bu komple şans arkadaşlar. Yani inatla Almanca konuşana da denk gelebilirsiniz. Belki çok şanslıysanız Türkiye'de denk gelebilirsiniz. Ya da ortalama bir şansınız varsa bu şekilde İngilizce size soru soracak bir mühendise denk gelebilirsiniz. Benim gerçekten şansım öyle oldu. Ve gerginliğimi çok önemli bir ölçüde azalttı adam. Ama sürüş esnasında soruların tamamını bana, soruların diyorum, yönlerin, emirlerin tamamını bana Almanca verdi. Bunları yaptıktan sonra sürüşe başlıyorsunuz yani. Sınav bitiyor arkadaşlar.
Arabanızı başladığınız yere götürüyorsunuz, park ediyorsunuz. Orada bitiyor zaten. Geçtiyseniz dediğim gibi evrakları imzalıyorlar. Size bu evrakları veriyorlar. Sürücü kursunuzdan da almanız gereken evraklar oluyor. Kaç saatlik eğitim yaptığınızı falan gösteren evraklar oluyor. Ondan sonrasında Hamburg özelinde LBW'ye sabahın köründe 7 ile 10 arasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Gidip şeyi alabiliyorsunuz. Ehliyetinizi alabiliyorsunuz. Yani bunun için bir termin oluşturmanıza gerek kalmıyor. Ve ehliyet zaten hali hazırda orada basılı halde sizi bekliyor oluyor. Oraya gittiğinizde şöyle bir yine Hamburg özelinde olan bir şey var. Türk ehliyetinizi teslim etmeniz gerekiyor. Türk ehliyetinizi teslim ettiğinizde size yeni ehliyetinizi veriyorlar ve yani delip size geri vermiyorlar ehliyeti bu arada. Baya baya teslim alıyorlar. Komple Türk ehliyetiniz elinizden gidiyor. O yüzden orada fotoğrafını çekmenizi istiyorlar ehliyetin. Çünkü araba kiralarken falan bu sıkıntı olabiliyor biliyorsunuz. İşte deneyimli deneyimsiz sürücü noktasında. Benden ehliyetimi de aldılar. Fotoğrafını ben orada çektim. Bir evrak vesaire verecek misiniz? Hani bu ehliyete ben 10 yıldır sahiptim. Bunu gösteren bir şey var mı dedim. Yok dedi, işte siz çektiğiniz ehliyet fotoğraflarınızı araba kiralarken gösterirseniz herhangi bir sıkıntı olmuyor dediler. Denedim, gerçekten de olmuyor bu arada. Ama mesela Berlin'de benim arkadaşıma bir kağıt vermişlerdi. O kağıtla araba kiralarken onu göster, işte benim ehliyetim şu kadar yıllıktır diye. Şöyle bir çakallık da varmış. Onu da araştırdım. Ve dedim ben hani bu ehliyetim niye alınıyor ki? Birden fazla ehliyeti olamaz kimsenin diye bir muhabbet yapıldı. Tamam dedim. Hani bir yere kadar okey. Ama işte Türkiye'ye gittiğinizde mesela ehliyetimi kaybettim diye aynı ehliyeti tekrardan çıkartabiliyormuşsunuz. Böyle bir çakallığı da varmış bu işin.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.